Devam et. Boşa ışınlan. Tamam boş ver, uğraşamam ben, bulanıkmış bilmem neymiş. Sen neredesin?
<clears throat>
Ha?
Kaç metrede olduğumu göremiyor musun?
Gördüm.
Kaç metredeyim Karaca?
iki yüz yirmi iki. Çok değil ha bu arada yani.
iki yüz yirmi iki.
E ben ne dedim?
yüz yirmi iki dedim.
Ya
Ben de orada çok takıldım bu arada ama.
ben bir kere tek takılırım. Baba yiğit. Geliyorum, götündeyim bu arada. Ya. Heh, evet.
Götümde misin? Senin iki katın yükseklikteyim lan.
Ha! Ah! Tamam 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 tamam. Sakin ol. Mamic.
Senin iki katın yükseklikteyim.
Oğlum ne ara o kadar yükseldin lan?
<laughs> Yükseldim işte bir şekilde.
Ha?
Ananı oraya çıkamıyorum ya. Ben niye çıkamıyorum buraya?
Geliyorum, götündeyim.
Hı, çıktım sonunda.
Bu arada grafikler bende bok gibi bok. Niye düzelmiyor şu an?
Bilmiyorum, bu oyun bir tuhaf, bilmiyorum.
Ben bir ayarlamaya çalışacağım ya şimdi.
Hele bak, takıldığım yere bak hele.
Bana vurma.
Ne vurması, yanında bile değilim. Senin iki katın yükseklikteyim ben.
Oğlum na- nerede iki kat?
Ne düşük diyor.
Off diyelim buna, native A diyelim. Şimdi
Uygula diyor musun peki?
uygula diyorum amına koyayım. Düşük yapıyor. U- Otomatikman düşürüyor. Bak düşük.
Niye öyle yapıyor?
Dinamik çözünürlüğü kapatsak. Ultra. Yok. Düşürüyor, kendisi düşürüyor otomatik.
Bu kodumun oyunun niye bende sürekli bug'a giriyor, bir yerde takılıyor?
Düşük. Şu an sike sike düşük oynayacağım.
Ama oyna ha, ölmezsin.
Niye otomatik düşürüyor? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım.
Geçen sefer oynuyordum, ne güzel, grafik kalitesi bayağı iyiydi. Sanki e- eşek ya bu oyun ikide bir, bu oyunun çok bug'ı var. Çok. Çok fazla.
Ehe, ben de fark ediyorum şu anda.
Abi burayı da çık çık bitmiyor ya.
Az daha düşüyordum ha. Vallahi az kalsın Kayra düşüyordum.
Vallahi ben de düşüyordum biraz önce.
Hey. Ya girdiği yere bak. Adamın girdiği yere bak ya. Çamaşır ipinin arasına dolandım.
Bende de hep öyle oluyor ya. Oluyordu yani.
Salak oyun.
Bu oyun biraz mal.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Tekte gel. Amına koyayım. Bugün bu oyunda bir siklik var. Ne benim grafik kalitem düzgün. Bir de takılıyor utanmadan. Takılıyor.
<laughs>
Amına kodumun. Ya şu oyunlara niye düzgün bir...
E bir bak ekran kartı sıcaklığın kaçta?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakacağım, şuraya geçeyim. Hey! Ah! Geçtim. Ekran kartım elli yedi.
Düşme ha. E, iyi niye böyle takılıyor peki?
O, oyun orospu yapıyor. Dur. Ortada oynayacağız, yapacak bir şey yok. Abi sistem yüz, yüz yirmi bin liralık sistemde ama oyunun yaptığı pişiye bak ya. Gel de kafayı yem.
Ben buradan nasıl daha yukarı çıkacağım ya?
Ben geleyim.
Sen gel de.
O saksıda yine takılırsam var ya.
Ne saksısı oğlum, neredesin sen?
Şu saksı diyorum pardon, çiçekte. Nereye geleceğim ki ben? Şimdi.
Neredesin ki?
Oğlum.
Neredesin? Bana söylesen.
Kayra ben buradan nereye gideceğim?
Bana söyle ki.
Şeydeyiz işte, o plazayı geçtiğim yerdeyim şu an.
Oho sen daha o bacağının içine girdin mi?
Oğlum o bacayı geçeli çok oldu. Plazadayım diyorum ya.
Ben buradan nereye gideceğim acaba?
Bura çok tehlikeli. Burada kayıyor. Hani senin kayıyor dediğin yer ne oldu?
<gasps> Aa! Ebesininkine kadar düştüm.
Oğlum yüz metre düştün la. O kadar abartacak bir şey yok. Şu an o ip ip gibi bir yer var ya, ip gibi bir yerden yürüyorduk.
Uy.
Oradayım şu an.
Hele, hele bir eline f- şey al.
Torç.
Eh, hani ben seni geleyim mi yanına?
Ha ha ha. Yo yo. Gelme gelme.
Geleyim mi bak? Hemen atlayabilirim ha. Dibindeyim çünkü.
Yok yok, gelme gelme. Orada kal, geliyorum ben. Az kaldı. Aa! O
Selamun aleyküm.
Ay ya. Burada bak birbirimize vurmayalım Kayra. Allah'ını seversen. Ah! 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 Düşüyordum lan. Siktir, düştüm.
Dikkat.
Düştü. <laughs> Düştü.
Bari oraya tutun.
Düştü. Ya.
Dur gel benimle. Benimle gel. Benimle gel.
Neredesin?
Benimle gel.
Orospu piç. Yapma yapma.
Benimle gel. <laughs> Dur gel. <laughs> Benimle gel dur. Orada.
<laughs>
Ya buraya atla. Buraya atla. Bak şuraya atla.
Ha, orayı biliyorum lan. Ah ah.
Şaka yapma. Bak burada çöp konteyneri var.
Şş, bak. Bak adam ol. Kendimi yere atarım bak. <laughs>
Gel bak burada çöp konteyneri var. Karaca beni ebesininkine yolladın. Ca.
Neredesin? Neredesin? Kayra. Neredesin? <laughs> Neredesin? Ay.
Bacanın da aşağısındayım. Şimdi ben gelip seni en yukarıdan düşürmezsem.
Aa, ben de X'e basarım. Anam mı bu neydi lan?
Doğru düzgün oynayak Karaca, ne güzel çıkacaktık. Attın beni.
Sen, senin eşekliğin, ben ne yapayım?
Oğlum ben sana vurmadım ki.
Sen vurmaya çalıştın.
Hayır vur şaka yaptım geri zekalı, vurmadım aslında. Yoksa vurmak istesem zaten vururdum.
Ah ah ah, düştüm. Ben de geliyorum.
Geber, geber, geber.
Ben de düştüm, geliyorum. Ananı sik. Hayır ya.
Ben bacağının oradayım. Uy, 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 uy.
Ne oldu?
En aşağı düştü. Pardon. <laughs> Birinci metrede. Kayra.
Ben böyle oyunun anasını avradını.
<laughs>
Karaca sırf senin için yardıma indim. Beni aşağı attın.
Senin yüzünden sen bana vurdun. Kayra iyi çocuktu. Ama bir sorunu vardı. Herkese çok çabuk güvenirdi. <laughs>
Bir dakika sana güveni göstereceğim.
Aa. Oğlum aa, aa! Şimdi ben, benim nereye gitmem gerekiyor? Tamam, orayı anladık. Ya aa! Kayra yanına <laughs> geliyorum. Pardon. Gelmiyormuş. Eşek, ben bacanın oradayım.
Gelme zaten.
Sen neredesin?
Ben daha bu hani bir yer vardı ya. Çıkamıyorduk hiçbir türlü.
Ha,
Gemiye gitmek için şeyin olduğu yer.
ha, orayı bildim bildim. Ya
Ya oğlum ben böyle oyunun anasını avradını ha. Çıkartmıyor beni ya.
abi tutma şuraya, tutma tutma. Ya in aşağıya.
Uy, aa çıkıyordum çıkamadım. Hı, sonunda.
Yetişmezsen var ya senin ananı bac...
Sonunda. Şimdi Karaca yanına iki dakikada ışınlanayım. Uy uy uy.
Ne oldu?
Gemiye giderken bir baktım ben aşağıdayım. Uy. Ananı avradını. Karaca bu ne böyle?
Ne oldu?
Bak hele kaç metredeyim.
Kayra. <laughs> Kayra. Bak ben kaç metredeyim. Bak ben kaç metredeyim. <laughs> Sen neredesin? Gel seni oradan da aşağı atayım. Gel. Neredesin?
Yetişebilirsem ben artık durmam ki. Ben iki bin liraya kadar çıkarım artık seni bekleyenin anasını avradını.
Aa. <laughs> Eşek oradan çıkabilirsen. <laughs> Çıktın mı?
Ananı. Ya kapat ya böyle oyunu. Lan yemin ediyorum kapat.
<laughs> Yine düştüm. Kayra, niye oynamayı bilmiyorsun sen bu oyunu? Ah! Ben de düştüm. Be bekle geliyorum.
Bin küsür, bin küsürlerden düştüm ben. Sen gibi eşek gibi beş yüze düşmedim. Hele bak.
Ne oldu? Ya oğlum ben daha en baştaki atlamayı yapamıyorum. Baba o nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Kaçma lan, gel buraya. Ah ah ah! Çıktın mı lan tekte? Vay piç.
Her zaman.
Ben tekte çıkabilecek miyim? Anasını s- Ben de tekte çıktım.
Baka girme oyunu.
Geliyor ama götündeyim.
Gelene kadar yıllar geçer.
Aynen. Bak geldim bile. <laughs> Kayra. Lü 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 lü, neredesin? Kayra seni yine geminin orasına şey yapayım mı, atayım mı? Neredesin? Aa! Siktir. <laughs> X'e basıyor. Neredesin? Kayra neredesin?
<laughs> Bay bay. Gelebilirsen. Sen anca orada takıl hadi aslanım benim. Geri git şeyin oraya.
Orada beni mi bekliyorsun?
Hı hı.
Aha.
Orada bekle beni, tamam mı? Bekle, beraber çıkacağız yuvarla.
Niye gemi aşağı gidiyor?
Lan. Senin o ananı s-
<laughs>
Vallahi bugün bu oyunda bir s- var ama çözemedim. Amına. Lan! Lan! Sen mi geldin? He?
Üstüne atladım.
Amına ben de ayarları düzeltiyordum o ara. Piç. <laughs>
Bir baktım uslu uslu çıkıyor gemiden. Dedim fırsat bu fırsat.
Ee, ben aşağı düşerim ki çok senin ağzına sıçtım ama ben. <laughs> Senin feleğini şaşırttım.
Dedim ki fırsat bu fırsat. Bu fırsat kaçmaz.
Piç. Amına kodumun oyunu beni öyle bir yere attı ki. Piç Kayra. Oradasın değil mi yine? Sabit bekliyor orospu. Amına kodumun eşeği. <laughs> Lan lan. Eşek. Aa, hemen altımda. <laughs> Ne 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 ne.
<laughs>
Gel gel. Gel gel. Korkma lan, gel, bir şey olmayacak, gel. <laughs> Nasıl kaçıyor?
Götün yiyorsa gel.
Gelirim. Orada ne var lan? Piç, orada şey var. Aman Piç!
Hadi bakalım yine aşağı.
Ben de nereye gittim?
Torç aç hele.
Açtım.
Oğlum göremiyorum ki seni.
Bak buraya bak. Bir tane binanın üstündeyim.
Oğlum ben de bir tam binanın üstündeyim.
Gerizekalı. Bak salona bak, soluna. So tam karşıya, tam plazanın oraya bak, soluna bak.
Uy.
Gördün mü?
Nereye aşağı? Nereye çıkmış?
Amına koyayım, ben buradan nasıl gideceğim?
Yola atla oradan.
Ya aynen, yol hologram piç. Hey. Amına koydum.
Ananı anayın am
<laughs> Bay bay.
amına
<laughs>
sikem ya. Ben bildiğim yoldan gelirim. Uğraşamam.
Sen daha geminin oradasın.
He.
Oha, geçmiş olsun. Sen gelene kadar yıllar geçer.
Birazdan yanına ense köküne bir tane pu diye yapıştırırsam görürsün. <laughs> Ya. Ah! Senin o ananın. Oha. Eşek sen de mi buradasın? Ama da seni kandırmıştım.
Bay bay. Oh, çıktım.
Siktir lan.
Vallahi.
Ben de geliyorum.
Direkt oradan çöp kutusundan hoppala trenin oraya.
Ben de çıktım. Bak. Sen neredesin şimdi?
Trenin oradayım.
Oğlum ben niye oraya gelemiyorum amına? Bak hele bak, beni nereye attı bak. Oğlumun...
Bakayım hele.
Oğlum ben bir yere çarpıyorum orada ya. Ben çok kötü bir yere geldim.
İyi, aşağı atla.
Anam.
Ben artık durmam ki.
Neye? Burada bir yerde bir çöp kutusu möp kutusu bir şey yok mu ya?
Plazanın altında kırmızı çöp kutusu, kırmızı şeyin altında çöp kutusu vardı plazanın orada. Oradan başka yok.
Senin ananı avradını sik atlayamadım. Yani ben a- ananın ananın mı ananın on dokuz metrede durdu ayıp olmasın diye galiba.
Sen hem bire git bire. Bire mi?
Kayra bugünlük bu kadar yeter, hadi görüşürüz valla. Kapat.
Oh.
Kapat am anasını sik oyunu.
Ciddi, ciddi misin?
Ciddiyim tabi, anasını sik. Bu nasıl bir orospu çocukluğu?
Evet.
Çıktım oğlum çıktım, neyine oynayacağım? He, neyine oynayacağım? O amına kodu.
Valorant'ta alt F dört atar. Only Climb'e alt F dört atar. Ya sen git Barbie giydirme oyna.
Siktir. Ben de senin gibi atlıyorum. Ben niye gidiyor anasını atıyor?
Git, <laughs> git Minecraft oyna.
Kayra valla oraya gelirseniz amına. Abi bu kadar tilt bir oyun oyun olamaz ya.
Yemin ediyorum abi.
Valla dünyanın en tilt oyunu bir.
Ay gerçekten.
Alt F dört.